Merhaba sevgili Koç burçları. Bakalım bu yeni haftada sizleri neler bekliyor? 26 Ağustos haftasında sevgili Koç burçlarını burada Ay İkizler Burcu'nda başlıyoruz. Yani para konuları, ödemeler, işte bu geçtiğimiz haftalarda yaşadığımız sıkıntılı süreç birazcık daha devam ediyor. Fakat Ay buradan uzaklaşıp Uranüs'e doğru kontağa gidecek. Burada beklemediğimiz paralar gelebilir sevgili koçlar. Bakalım. Evet, şu anda baktığımız haritada biraz daha yaklaşmış olarak görüyoruz. Bu arada Boğa burcuna bakıyoruz tabii. Boğa burcuna geçti. Şimdi evet, yani yeni sürpriz paralar gelebilir bu dönemde sevgili Koç burçlarına. Fakat o sıkışık dönem hakikaten yıprattı, yani onun farkındayım. Bakıyorum. Bakalım. Venüs'ün kontağına baktığım zaman Plüto ile çok güzel bir açıda. Yani iş hayatınızla alakalı güzel şeyler oluyor. Beşinci evinize baktığım zaman burada Güneş'in Ay'la bir karesi var. Yani burada işte çocuk için yapılan harcamalar veya aşk hayatınız, keyfi yapılan harcamalarla alakalı burada dikkat etmek lazım. Bir de Venüs, Merkür'ün de şu anki haritaya göre 5. evde olması, hani çocukla yapılan iletişimler, aşk hayatınızdaki kişiyle yapılan iletişimlerde birazcık daha dikkat etmek gerekecek. 12. eviniz bayağı bir yoğun. Hani sizin psikolojik durumunuzla alakalı bir şifalanma süreci olabilir. Şiron'un orada güzel bir kontağı var. Şu anki haritaya göre bu 12. evde arkadaşlar. Hani tabii fiziksel yaralanmalara karşı da dikkat edin. Birinci evinizde de olduğu için aynı zamanda. Bakıyorum. Ben burada özellikle Koç burçlarının iş hayatıyla alakalı şifalandığı bir dönemde olduğunu düşünüyorum. Para kazançlarınız burada tamamen değişiyor görünüyor. Kazanç yöntemleriniz vesaire. E, para girişleri olabilir bu süreçte.
Yer değişimleri de olabilir bu arada. Yer değişimi, yani ev taşıma, farklı bir yere taşınma gibi konularda gündeminizde olabilir sevgili Koç burçları. Evet, şimdilik görebildiklerim bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.